Günaydın.
Bir tane gerizekalı insan canımı sıkar sor.
<laughs> Ezgi kameralara yakalandı kankam. Böyle güzel bir sabahtayız arkadaşlar işte. Denize gidiyoruz.
Telif yiyeceğim.
Günaydın herkese. Kendimi bir değişik hissettim. Böyle yapınca da sizi görmüyorum bir saniye. Böyle <laughs> konuşalım. Plaja geldik Ezgi'yle. Sabah saat sekiz buçuk şu anda. dokuz olmuş. Aa, <laughs> dokuz mu olmuş? Bugün yedide kalktım arkadaşlar. yedide kalktım. Sonra Ezgi'yi bekledim. Ama o kadar güzel ki deniz. Hava çok sıcak ama bakın deniz mükemmel. Ve bugün biz sizinle uzun bir vlog çekiyoruz. Bugün benimlesiniz. Saat şu an bir elli yedi. Yani iki oluyor öğlen. Size güzel bir video yükledim. Şimdi birazdan beraber yorumları okuruz, cevap veririz. Birkaç günlük vlog çekmek istiyorum. Benden vlog çekmemi çok istediniz ve böyle uzun bir vlog çekmek istiyorum. Yani böyle hani böyle az editli, uzun, güzel bir vlog olur diye umuyorum şu anda. Bakalım. Bugün çok istediğim bir şey oldu. Uzun zamandır izlemeyi bekledim ama bir türlü izleyemediğim Gupse Özay'ın Eltilerin Savaşı filmi Netflix'e gelmiş ve biz şu anda onu izleyeceğiz sizinle. Yani ben izleyeceğim birazdan hazırlık yapıp. Aslında aşağıda oturma odasında izlemek istiyordum ama hava çok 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 sıcak olduğu için şu anda klimamı açtım. Odamda yatağımda uzanıp keyif yapmak istiyorum. Gelin önce bir şeyler hazırlayalım. Atıştırmalık. Sonra film izleyelim. Salata yapmak istediğime karar verdim filmi izlerken. Ton balıklı salata yapacağım ama annem çok güzel sebzeler ve kabak haşlamış. Bunların hepsini karıştıracağım. Ben böyle haşlanmış sebzeleri çok seviyorum. Bunun içine böyle domates, salatalık falan eklerim. Ton balığı eklerim. Müthiş bir öğlen yemeği olur.
Evet, salatam hazır. Biraz karışık gözüküyor ama tadı müthiş. Ne koyduğumu söyleyeyim. Haşlanmış kabak, haşlanmış bakla, patates, haşlanmış enginar, haşlanmış havuç, domates, salatalık kestim, biber kestim ve ton balığı koydum içine. Onun dışında da çok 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 hafif tuz, zeytinyağı ve limon suyu. Tabii şey, mutlaka nar ekşisi de koyun. Ben çok seviyorum nar ekşisini. Şimdi yukarı çıkıyoruz bunu alıp ve izlemeye başlıyoruz filmimizi. Aa, su almayı unuttum. Evet, video geldi şu an. İlk yorumlarınıza bakıyorum. Her zaman video yüklenir yüklenmez yorum attığınızda çok böyle seve seve şey yapıyorum. Yorumlarınızı beğeniyorum. Sizi yerim ya. Asıl siz iyi ki varsınız arkadaşlar. Kendime bir dondurma molası verdim. Tabii izliyorum hala. Baya beğendim. Ama bu arada izlerken ups. İzlerken bu arada ojemi de düzeltmek istiyorum. Çünkü tırnaklarım maalesef çok kötü oldu. Ojelerimi de aldım yanıma. Pamuğumu da aldım. Aseton da burada. Hem izleyeceğim hem dondurma yiyeceğim hem de ojelerimi de yiyeceğim. Multitasking. Arkadaşlar çok fena bir haldeyim. Tam şu an şeyim. E, adult life. Bankadan bankaya koşturuyorum ama eve gidince konuşalım. Çok terledim şu an. Yerde oturuyorum ve evet, saçlarım ıslak. Ama merhaba. Bugün iki gün sonrasındayız. İki gün önce vlog çekmeye başladım ve birkaç günlük bir vlog olmasını <laughs> istediğimi söyledim. Ama en son sizi film izlerken bıraktım. Çünkü daha sonra böyle planlar hiç istediğim gibi ilerlemedi ve bütün planlarım iptal oldu. Ben de vlog çekmeyi bıraktım. Her neyse, bugün ne yaptım? Sabah şehir merkezine gittim. Bankada birkaç işim vardı ve hava aşırı sıcaktı. Onları hallettim. Mahvolmak üzereydim. Sonra eve geldim. Gelir gelmez yıkandım. O yüzden saçım ıslak. Pijamalarımlayım. Ve yemek yapıyorum. Yaklaşık bir saat sonra da sınavım var. Evet. Şimdi makarna yapıyorum. Makarnamın suyu kaynarken bu arada yanda mantar doğradım tavaya. Annemin kendi yaptığı, ay, annemin kendi yaptığı domates sosundan güzel bir sos hazırlamak istiyorum makarnama.
Mahvoluyorum, <laughs> mahvoluyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kahvemi yaptım. Saat bir yirmi altı. Yarım saat sonra sınavım var. Hemen sisteme gireceğim. Uf, artık bitince sizinle görüşürüz. Merhaba. Arka tarafın dağınıklığına kusura bakmayın. Hemen şimdi birazdan orayı topluyorum. Ama size birazcık ne olduğundan bahsedeyim. Sınava girdim. Sınava girerken de kameranın pilini şarja bıraktım dolması için. O esnada çok garip şeyler oldu. Online bir sınava girdik ve normalde online sınavların sonucu direkt böyle çıkar. Hatta kaç soruyu doğru, kaç soruyu yanlış yaptığınız ve puanınızın kaç aldığınız, yüzde kaç oldu falan çıkar yani sitede. Bizde çıkmadı. Cevap gizliymiş. Kapalıymış yani, sadece hoca görebilir sanırım ve listeyi akşam atacakmış ve bu durum beni çok üzdü çünkü gerçekten merak <laughs> ediyorum. Geçtim mi kaldım mı çok korkuyorum. Temmuz ayına girdik, hala sınavlardayız ve ben kalmak istemiyorum kesinlikle. Uf, artık öğrenince sizinle de paylaşırım. Geçtim mi kaldım mı, ama yani o an böyle zaten ucu ucuna yetiştim. Hani son bir saniye kala bitire basamadım bile. Hani sistem kendi kapandı ve o kadar ucu ucuna yetişmiş bir sınavda hemen sonucu görmek istedim ve göremedim şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Giyindim, hazırlandım. Gizem'i bekliyorum. Gizem gelsin. Onunla beraber dışarı çıkacağız. Siz de uzun zamandan sonra Gizem'i görmüş olacaksınız. Yeni takipçilerim bilmez ama beni eskiden beri takip edenler Gizem'in çocukluk arkadaşım olduğunu ve eskiden hep onunla video çektiğimi biliyorlardır. Gel. Kuşuma bakın arkadaşlar. Kuşuma bakın, tüyleri kesildi. Sevemiyorum, ellerim de dolu. Gel. Oh balım. Oh çiçeğim. Gofriş kaybolmuştu arkadaşlar. Kaybolduğunda tüyleri çok fazla diken doldu. Ondan sonra götürüp kesmek zorunda kaldık bu şekilde. <laughs> Gizem geldi bu arada. Arkadaşlar iki saattir Gizem bekliyorum.
Merhaba.
Bunu nasıl çektiğimi...
Hadi be gel.
Geldim. İki saattir Gizem bekliyorum, bir de bana kızıyor bakın.
seksen yedi nokta beşten geldim.
<laughs>
İki saat.
Gizem geldi. Sağ olsun sonunda. Çok güneş geliyor ya buradan.
İyiydi.
Neyi? Neyi indireyim?
Ama ha o taraftan gelir.
Oraya da taşıyabilirim.
Hı.
Olmuyor, çok kötü çıkıyorum. Ben de öyle çekeyim.
Selam. Hı, gözlüğüm nasıl arkadaşlar? Bu arada bu gözlüğün linkini de aşağı bırakmak istiyorum. Bu gözlük bana hayatımda gelen ilk hediyeydi arkadaşlar, şeyden, ee, YouTube'dan dolayı. Yani bana ilk markanın yol, nasıl diyebilirim onu? Bana ilk bu marka ürün yolladı. T I G, T I J N. Aşağı bırakıyorum.
Kesinlikle alın, kesinlikle.
Benim için her zaman kalbimde ayrı bir yere sahip olacaktır. <laughs> Ne ki? <laughs> Bana ilk ürünü bu marka yolladığı için her zaman kalbimde yeri ayrı olacak. Neyse şimdi Gizem'le çıktık. Araba yolculuğundayız. Birkaç mağazaya uğramak istiyoruz. Bir şeyler almamız lazım. Merhaba. Videoyu buraya kadar izlediysen devamında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında bugün bir sürü güzel şey oldu. Bugün ertesi gündeyiz. Yani son gördüğünüz vlog parçasından sonraki gündeyiz. Bugün son finalime girdim. Yani üçüncü sınıf tıpı başarıyla bitirdim ve seneye dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yani bu demek olur ki üç sene sonra gerçekten bir doktor oluyorum. Ki bu benim için çok güzel bir şey. Ailem için, benim için, sevdiklerim için. Onun dışında bugün sonunda AdSense hesabımın mektubu geldi. Bilenleriniz var mı bilmiyorum ama bu, bu YouTube'daki reklamlardan elde ettiğiniz gelir AdSense adında bir hesabınızda birikiyor geliriniz. Ve ben Kıbrıs'ta yaşadığım için, Kıbr- Kuzey Kıbrıs'ta yaşadığım için ve Kuzey Kıbrıs'ta ambargo altında olduğu için, yani dünya tarafından tanınmadığı için gelir elde ettiğim AdSense hesabımı doğrulatırken çok zorluk çektim. Sadece yani yaşadığım ülke tanınmıyor diye. Aslında bu çok kötü bir şey. Ama çok çabaladım. Yani çok çabaladım derken geçtiğimiz üç yıl boyunca video paylaşmak için çok çabaladım. Kamera aldım. İlk kez para kazanmaya başladım. İlk reklamımı yaptım. Yani bu sene çok güzel bir sene olur benim için. Her ne kadar otuz yedi bin size çok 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 büyük bir rakam gibi gelmese de, yani şu anda otuz yedi bin abonem var bu konuşmayı yaparken size. Çok büyük bir rakam gibi gelmese de diğer YouTuber'lara kıyasla benim hayatım için çok büyük bir şey. Çok mutluluk verici bir şey. Bunu söylemek istedim. Hepinize teşekkür etmek istedim. Buraya kadar izleyen ve beni gerçekten iyi takip eden insanlara teşekkür etmek istedim özellikle. Ve üçüncü sınıfımın bittiğini sizinle de paylaşmak istedim. İlk hemen ailemi aradım, arkadaşlarımı, sevdiklerimi arayıp söyledim bitirdiğimi seneyi ama size de söylemek istedim. Ya şu an mezun olmuşum gibi konuşuyorum diye düşünüyor olabilirsiniz ama gerçekten bu tıp üçüncü sınıf benim hayatımın en zor senelerinden biriydi okul bakımından ve atlatmış olmak çok mutluluk verici bir şey. Hani sürecin içindeyken çok zor geliyor ve böyle gerçekten hani bırakmak istiyorum diyecek kadar zorlandığım bir süreçten geçip sonunda bunun sonuna gelmek ve böyle bir tatile girmek beni çok mutlu etti. Tabii ki buradan tıp seçmek isteyen, tıp okuyan veya tıp okuyacak olan insanlara şunu söylemek istiyorum. Öğrenmenin hiçbir zaman sonu yok. Şu anda finallerim bitti ama ben bu yaz hala çalışmaya devam etmek zorundayım. Çünkü öğrenmek zorundayım. Meslek hayatıma geçtiğim zaman da öğrenmeye devam etmek zorundayım. İnsan vücudu o kadar böyle detayları olan mekanizmalarla donanmış ki sürekli bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Hala bilinmeyen çok şey var ama bilineni de en iyi şekilde öğrenip uygulamanız gereken bir bölüm olduğu için çok çalışmanız gerek. Ben de çok çalışıyorum. Yani en azından Instagram'da ve YouTube'da <laughs> gördüğünüz üzere çok çalışıyorum. Her neyse, bunları söylemek istedim bu vlogun sonunda. Birkaç günümü izlediniz. Böyle koşuşturmayla geçtiği için çok fazla bir klip çekebildim mi bilmiyorum ama bunu sonuna eklemeyi çok istedim. Bunu sizinle, yani asıl videolarımı izleyen ve buraya kadar gelmiş insanlarla paylaşmayı çok istedim. Beni sevdiğinizi hissediyorum ve ben de sizi çok kocaman seviyorum. Çok kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.